Can't get no sleep.
Tamam.
Ege abi.
Hadi bol şans.
Efendim canım için.
Eller yukarı, eller yukarı, eller yukarı.
Ben değilim. Ben değilim.
Aa, dur, dur, dur.
Hasan'ım zaten beni vurmaz.
Hasan'ım, Hasan'ım sakin ol.
Hasan'ım bak Hasan bir dakika bir dakika.
Hasan'ım sakin ol.
Ben içiyorum.
Aman sikerim.
Ne oluyor lan?
Bu yamana koyayım beni nasıl vurdu ya? Lazım, benim lazım.
Arda.
Beni bulursanız haber verin. Benim, benim bulursanız haber verin.
Hasan!
Ya amına koyayım. Biri Sibo biri de Kaan amına koyayım bir bez.
Mermi lazım.
Ama galiba kapanacak ya ananı sikeyim.
Salak amına.
Oğlum bu ne?
Kim Ya parlıyorum amına bir de kırmızı parlıyorum bir de ya.
Ege sen niye böyle dolaşıyorsun?
Ya ne bileyim alkol içtim, alkol diyorum. Ne o? İksir içtim. Böyle dolaşıyorum amına koyayım. Kaan kilit var, Kaan kilit var, Kaan kilit var, Kaan kilit var.
Oğlum burada
Sen istiyorsan ye gel bak ben burada bekliyorum. Buradaki
Tamam.
Hello. Hello guys. Falcon is back. Açtız is coming. Sattı değil mi oyunu? Oğlum bu niye meyveleri topluyor ki?
Geldin mi?
Tamam.
Ha.
Siktir dönüştü biri. Bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Amına
Firara, beni görmezsen yine ara. Kara kış gibiyim sobalara. Lan!
Siktir git buradan. Siktir git buradan. Siktir git buradan. Orospu evladı. Siktir git buradan.
<laughs>
Siktir git buradan. Ne olur git Sipo. Ne olur git Sipo.
Neden?
Ne?
Neden neden gideyim?
Sipo gider misin?
Gel lan buraya.
Yok mu?
<laughs> Mermi yok oğlum.
Bari şu kapının önünde dur da seni siktikte seni vurunca biz yokmuşuz gibi olur geri döner.
Bak, bak ne olacak biliyor musun? Bak, bak ne olacak biliyor musun? Bak ne olacak biliyor musun? Bak şuradan girecek, buradan kovalamaya başlayacak beni. Siz de oradan kaçacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
Tamam tamam.
Kalın orada.
Tamam.
Kalın orada, ben de oyun. Ben de ben de.
Ben arkaya geçeyim. Artık da ben burada duracağım.
Krep geç arkaya geç. Geç arkaya krep.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Hareket etmeyin. Hareket etmeyin.
Ha gosa gosa evet saldım ya.
Hareket etmeyin. Hareket.
Kahramanlar can verir.
Beni söyleme.
Dur oğlum bağırma deli pit.
Oğlum split kurt ha. Direkt split asacağız.
Tamam.
Mo amma yazıyor Arda.
Kaan. Açamam kapıyı.
Ege burada.
Oğlum bu niye dönüşmüyor ki bu?
Dur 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 orada şurada şurada.
Kim, kim o? Kim o amına koyayım?
Bilmiyorum ki.
Ulan hemen peleni sikeyim.
Hasan Arda Krepling değil, Hasan Arda Krepling değil.
Oğlum birini bile vurmamışlar ha.
Diğer oyuna geçelim.
Oğlum Sipo.
Sipo'ya, Sipo'ya, Sipo'ya.
Bu ne amına koyayım, kimse ölmemiş mi? Bu nasıl lobi?
Bir dakika, bir dakika.
Sipo'ya diğer oyuna geçelim.
Senin arkana Ege mi geldi?
Niye kimse kimseye vurmuyor hala sözü?
Hayır, ben Kaan abiyle
Konuşamazsın.
Sipo'yu açsana. Direkt konuşturma bile. Az az.
Efendim Bekir abi. Bir sus. Benim Kaan abiyle mesafe, mesafem şu mesafe, Kaan abiye vurdum ölmedi.
Konuşamadı bile
Nasıl olabilir?
Senin anan
Yani Kaan abi de imposter. Kaan abi.
Demin söyledi vardı.
Hasan, Hasan gel Kaan abi vuralım.
Oğlum mermi lazım, mermi lazım.
Lan vardı vardı şey.
Kaan abi gel, idam var.
Kaan yanımıza gelmiş salak.
Gel gel koş koş koş. Karşı köyde, karşı köyde.
Niye sattı şu amına?
Anam oraya kadar nasıl koşuyordum?
Beni takip et, Hasan yanına götürün de seni vursun.
Oğlum Ege Ege sana diyorum Ege Ege.
Kaan abi.
Ya Fenek.
Ne yapıyorsun?
Yarın olabilir, bu cün oynamam onu ya.
Dedim ki R P yapayım. Tipitim var ya.
Olmadı be abi. Spo önümüzde koşuyordu. Ee,
Spo niye sattı şu be?
Demek ki seninle uğraşıyor.
Malsın amına.
Oğlum,
Yarın Yusuf olabilir.
Sen kendini mi?
Munama yayın da olabilir.
Ben hiç olmadım, hiç dönüşmedim.
Ha.
Kaan abi S G. Oo Kaan abi bombam var, yaklaşma. Bomba aldım yerden yemin ederim.
Hasan, Hasan, Hasan bekle. At.
Bu ne amına koyayım?
Ula puf amına
Uy amına
Oğlum bu arada amık söyledim ha. Vallahi on numaraydı ama. Oğlum bu arada biri Naşor'a gitti info verdi.
Yok oğlum yok yok gel gel.
Ben de biri yazdı ona.
Gel gel Hasan Hasan aşağı.
Kaan abi. Bak gitmesem vururum ha.
Vur vur.
Gitmesem vururum. Benim yok ki amına koyayım.
Buli mi? Buli. Buli ne ki? Buli.
Bak, bak, bak.
Ben Buli'yi unuttum ya.
Orası çocukları.
Tamam işte taktik bu. Ne yapıyorsun abi?
Ege versene.
Yürü ben kutuları açtım ya.
No.
Hadi dibini ya.
Hadi Arda bu.
Sana böyle gerizekalı.
Açlıktan önce açlıkta. Ege abi sen aç değil misin nasıl?
Vurursa ölürsün. Ben aç değilim.
Ha bu ne mi? Ben onu sildim ya. Yok.
Ya ama ben öldüm ya.
ya.
Yüzde üç canım kaldı.
Krepik yani çok dikkat ediyorsun. Tamam. Bir tane tekme atsana kapıya.
Ben aç acımla oruç vereceğim. Bak Kaan abi geliyor iş. Kaan abi gel burada Kaan abi. Kaan abi burada adam var. Kaan abi.
Oğlum oyunu aldı herhalde ha.
Nereye gittik bu?
Kan korku yaptık be. Sen geç kaldın. Ama var ya gece korku yapabilirim ha. Oğlum elimde bir oyun var, ananı götten sikip fena. Yine fena sap.
Kimsenin ben.
Oğlum burada adam yokmuş ki. Oğlum burada adam yokmuş.
Bunun sesi de aynı Game Sam. Oğlum salaksın. Aldı oyunu amına koyayım.
Üçünde, üçünde domaltıp sikmiş amına koyayım.
Oğlum hepsini siktim.
Oğlum lan. Sen ben ballı götünü sikeyim ya. Ya Merve.
Ece, Ece abi oyunu sattı.
Vallahi ya.
Ece abi oyunu
Elleri kaldır, elleri kaldır, elleri kaldır. Elleri kaldır.
Oğlum beni bir daha vurursun amına sikerim hadi gerizekalı.
Hareketleri vururum, hareketleri vururum.
Ha amına kodumun sözü yat aşağı anasını götünü sikeyim.
Hasan niye
Haşi.
Ben alçemistim, ne boka yarıyor bu?
Oğlum öz oğlum şişeler topa.
Gel kitabı al gel.
Geldim.
Gel kitabı al krep.
Oğlum ne oluyor oğlum? Çatı çatı adam ölüyor amına. Ne oldu ne oldu?
Niye vurdun? Abi görmüyor musun adamı?
Ne oldu?
Anahtar aldım. <laughs> Kaan abiyi de sıktım. Mermiyi alacaktı.
Alçemist.
İki kızara. Amına kodumun oğlu. Pu amına kodum sözü.
Hiçbir şey.
Şunu bana bırak.
Ne yapıyorsunuz lan?
Taşak geçme.
Vallahi hiçbir şey yazmıyor.
Çalıyorsun.
Oğlum yeşil.
O ne iksiriymiş?
Bu ne? Sata...
Ananı sikim, hızlı koşuyor, hızlı koşuyor.
Hayır o değil, o başka bir şey.
Ee? Ha burada meyve var ama yiyebilirim ha. Hadi köfteleri dağıttım. Yavrum sen söz istemedi ama. Yarın yollayacağım onu. Ha bu ne? Dur lan be kadın. Niye?
İçme, içme.
Neden?
Ne oldu? Ne, ne kırmızı ne?
Aa, nak vision diyor. Nak vision ne?
Her yeri, her yeri parlak.
Ya.
Kaç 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 kaç.
Çok iyi. Ananı
Gerçek mi?
Ne böyle kaltak gibi cülü?
Yok değilim yemin ederim.
Kaltak mı?
Salak oğlum bu.
Oğlum yanıma cırma ya.
Sipo dönüştü! Sipo dönüştü!
Dur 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 bekle bekle. Ha burada biri var. Dur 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 dur. Baksana bak bir şey değil. Dur dur. Gel ben gel, ha burada da biri var gel.
Bak kaçamazsın.
Bak burada biri var.
Kaçamazsın.
Ha kaçamam zaten. Gel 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 ben sana yerini göstereceğim dur.
Sen takıl, ben ben seni bulacağım tekrardan.
Değil mi o? Yaram olursun amına kodumu sala.
Orospu çocuğu İslam niye sattın bizi? Senin sikeyim her şeyi duydum.
Ya ne var yiyecekti beni amına koyayım.
Sipo muydu orospu
Ya sipo sipo.
Amına kodum.
Oo bunlara bak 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 bak. Oğlum. Ya oğlum.
Ya senin ben amına
Ölüyorum bak.
Geliyor, Spo geliyor. Spo geliyor. Spo dönüşecek. Spo dönüşecek. Kaçın ondan. Ondan kaçın. Spo dönüşecek. Bak geliyor.
Anasını amına bak.
Önümde dönüştü.
Köpeğe
Tam dönüşemez bir daha.
Spo önümde dönüştü.
Krep, alçemistim dedik, kitap verdim. Buff'ları
Lan oğlum.
Ol arkasındaydım.
Infoyu vereceğim.
Spo'yu asarız ha.
Spo'yu direkt atsana.
Spo'yu as. As
As Spo'yu as Spo'yu.
Oğlum Lan orada.
As as direkt as. <laughs> Bizi asamaz.
Köpeğe sıkmışlar lan.
O verdikleri adama bakar mısın?
Öldü, öldü amına kodumun oğlu. As Spo'yu amına kodum.
Oğlum, eyvallah.
Ananızı götünden sik. Krepling. Seni bilerek öldürmedim. Neden beni astırıyorsun hemen? Krepling.
Gördüm.
Arda'nın yine pervanesi pusur pusur amına.
Köpeğe sıkmışlar lan kardeş. Aa diğeri de zapmış mermiyi.
Beyler bu arada bu son. Ha bu son.
Ya hep hep niye Kaan abiye çıkıyor ya? Hep Kaan abiye çıkıyor. Ben kaldır.
Elleri kaldır.
Ben
Oğlum yeter.
Elleri kaldır.
Dondum.
Elleri kaldır. Hareket edene vururum. Hareket edene vururum.
Ben
Üstüme gelmeyin.
Bak Bak hareket
Gelmedi lan.
Üstüme gelene vururum.
Amına koyacağım bu gece var ya.
Bakıyorum.
Kim bu kim bu?
Diyeyim seni,
Orospu'nun evladı.
Kaan abi imposter.
Bir de kuzenine vur, kuzenine vur, kuzenine vur.
Bu yarrak.
Abi kilisede ayin var kilisede.
Geliko.
Mermi lazım, mermi lazım, mermi lazım.
Toplan abi.
Ne oldu?
Tek sen mi geldin? Tamam kapat kapıyı.
He.
Yarrağımı çıkar.
Abi sen kesin kurtsun, yanıma koşmadın. <laughs> Değil mi?
Girsene sen de. Kaya gir.
Nerede nerede? Nerede nerede?
Ne yapıyoruz burada? Ayın mı yapıyoruz?
Burayı nasıl blokluyoruz? Abi kilit vursana kapıya.
Ha, öyle olursun. Çekil.
İslam abi sana R P yazıyorum. E, bodyguard ol, biz içeride namaz kılacağız.
Tamam. Sen çekil.
<laughs> Namaz kılacağız ne olur. Bu çocuğu.
Siktir lan buradan.
Kim? Ege abi, Ege abi gel.
Sen gel.
Al onu da al, onu da al.
Herkes, herkes bende kurt.
Var bu arada. Ezanımız var bu arada.
Onu da al.
Herkes bende kurt.
Ben sana yövmiye vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hadi namaz arkadaşlar.
Kapat vallahi çarpacağız bak olmaz şu an. Kafana taktın ne abi sen?
Bu adam bizi sikecek burada. Bir de bekliyor amına koyayım.
Hiçbir şey olmaz.
Çekil çekil.
Hiçbir şey olmaz.
Çıkamıyorsun ben. ben
Oğlum krep beni öldürürsen var amına ızdırabını sikerim var da.
Tamam.
Ha bunları vuruyorsa beni salıyorsun.
Başka başka yok mu gelecek?
Abi sen misin doğru söyle. İslam abi sen
Ben kurtulayım ben kurtulayım.
Yok, ben değilim, ben Ben değilim.
Ege abi sen
Vallahi ben değilim.
Ben değilim.
misin doğru söyle.
Ne oldu?
Kurt olan oç.
Ben değilim.
Kurt olan oç.
Kurt olan at. Aa bu da yok.
Kapat kapıyı. Aa dönüştü. Dönüştü dönüştü.
Gel gel kurt gel.
Ben kaçar.
Kurt gel gel hepsi burada hepsi burada. Gel vur.
Arda Kurt. Aa!
Ha burada burada bak gel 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 gel.
Beni vurma.
Ben...
Ne?
Oğlum biri krep biri de şey. Arda amına.
Şaka şaka. Vuracaktın ha dostunu ha? Kardeşine ha? O kadar birlikte yaptık kalktık. Beni vuracaktın ha? Piç. Aynı tastan yemek yedim resmen. Adi. Nerede o ibne? Amına koyduğumun.
Aa, Kremlek bir şey diyeceğim, vurma beni bak. Gel. Gel yanıma, çık oradan, çık geri.
Aa.
<laughs> Tamam ben seni söylemiyorum tamam mı? Gel gel.
Arda, Hasan. Seni böyle
Arda,
Ar Arda imposter, Arda imposter.
Arda imposter abi, Arda imposter.
Krep, krep amına. Şurada izliyordum ben sizi amına koyayım.
Her şeyi gördü, her şeyi gördü ben bir daha.
Her şeyi gördü. Büyük oyunu çözdü, büyük oyunu çözdü Bekir abi.
Ege.
Baba baba.
Ege, Hasan orospu çocukluğu yaptı Ege.
Ne oldu?
Krep almış yanına, krep dönüştü tekrar insan oldu. Tamam ben seni vurmayacağım diyor. Böyle
Arda imposter, Arda imposter.
Arda, ay, ay elim ayağım titredi, elim ayağım titredi.
Arda'yla Arda.
Korku filmi gibi, korku filmi gibi.
Hasan, Hasan yanıma koş, mermi yeri biliyorum Hasan.
Bana
Diğeri de krep zaten.
Tamam,
Diğeri de krep.
Abi kiliseye gelsenize.
Yere saldım yeter amına.
Hiç kazanmadım, bir kere kazanayım.
Oğlum ne oldu biliyor musun Split?
Hasan gel.
Biz kreple duruyorduk burada, Arda bir anda böyle geldi önüme, vuramadı. Oyun bitti amına koyayım. Oyun durduruldu.
Yarram sen krep, krep şey
Gel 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 gel. İki tane mermi var kanka. Gel iki tane
Yok ya salacağım amına sonra. Ha böyle sonra geçsem Z S ya.
Yerleri değişiyor oğlum.
Ha bu da o şey.
Değişiyor mu?
Evet.
Aa Z S.
Krep çeksene krep.
Geçelim Z S.
Krep içeri girsene.
Kan canımı ışığı bana. Yok aynı adamlar amına koyayım ya. Oğlum bu son adam.
Şunu dur.
Hasan oldu şey.
Kişiye gel.
Bak, Sen burada dur.
Silah amına.
on beşe kadar say, biz saklanalım.
Hasan.
Efendim.
Gel lan, mermi var gel.
Nerede?
Al da al da vurma tamam. Krep olduğunu biliyorum.
Tamam.
Şu ev, o,
Hadi deveci oynayalım mı?
Ev dönüşte evinden var.
Tamam benim değil, krepi vuracağım.
Sıkayım mı? Sıktır sıkayım.
Orospu çocuğusun. Orospu çocuğusun vurmazsın.
Kreplik bak bekle şuna takıl bir.
Orospu çocuğu diyor.
Bekir abicim gel seninle kondisyon antrenmanı yapalım gel.
Vurmazsın orospu
Gel bir vursana.
Gel.
Gel bir vursana.
Krep vurmazsın. Krep vurmazsın orospu çocuğusun.
Hasan Hasan.
Deveci oynayalım.
Geçsem gezi oyuncu amına.
Orospu çocuğu spoyu vur. Vur amına.
Hasan'ım.
Nerede abi sen? Amına kodumun oğlu.
Ananın amına böyle ananı sikerler. Ana ananı sikerler böyle ha amına.
E biz öldük.
Aa.
Kanka, öldük biz.
Hadi gezelim o zaman bay bay.
Krepling bizi öldürmez ki, kurt olsun halay çekelim.
Sonra iki olmuş lan.
Krepling halay aç.
Bu zaman hızlı geç ha.
Bak şimdi bak bir şey diyeceğim bak şimdi. Bekle bir. Krep. Dinliyor musun beni? Bak.
Dinliyorum. Evet abi.
Dön. Dön. Dön.
Döndüm abi.
Dön.
Sen sabit dur, sen sabit dur. Sen
Hasan nerede?
sabit dur.
Krepling! Ne yapıyorsun lan? Ananı sikeyim beni kovalıyor bir de yavşak.
Hadi beni.
Siktiler bankayı bankayı.
Eee. Eee.
Beni göremez, beni göremez, beni göremez.
Tamam beyler saldım oyunu.